Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bubu 2 oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda Bubu çok mutlu. Bubucuğum ne yapıyorsun sen? Buraya mı gitmek istiyorsun? Ha, burada yumurtalar alıyorduk, öyle şey yapıyorduk. Şimdi ama bence bunları yapmayalım Bubucuğum. Senle başka bir yere gidelim. Nereye gidelim acaba? Burada arkadaşlar var. Ama bu oyun oynayabilseydik keşke ya. Neyse. Hadi Bubucuğum. Acıkmış mısın? Dur hemen Bubu'ya yemek yedirelim arkadaşlar. Bubu çok acıkmış. Bubucuğum sen burada ekmek var. Ekmek de sağlıklı. Neden ekmek sevmiyorsun? Ekmek çok güzeldir. Neden hiç sevmiyorsun Bubu? Neyse. Şu kurabiyeden de yiyelim. Şu bir tane de şu elmadan yiyelim. Doydun mu Bubucuğum? Doymadın mı daha? Al bunu da ye. Artık doymuşsundur artık Bubucuğum. Tamam. Burada da oyun oynamak mı istiyorsun baba? Ama dur ilk önce seni bir lavaboya gitsen. Hadi otur. Tuvaletini yap. Biz de burada tavukla ilgilenelim. Tavukçuk sen ne yapıyorsun? Bence hepiniz banyoya girin. Bubucuğum sen birazcık kirlenmiş gibisin. Bence ikiniz de banyoya girin. Tavukçuk sen de gir. Hadi dur seni şu pembe şampuanla yıkayacağım. Seni de bubucum, seni de şu mavi şey. Hatta seninkini de mavi yıkayayım, ne olacak? Ama yıkayamıyorum seni. Ha tamam. Oh, hadi mis gibi kokalım. Böyle köpük köpük yapayım. Bu tavuğun süngeri olsun. Bu da bubunun süngeri olsun. Hadi güzelce yıkanalım. Temizlendik bu tavukçuk, sen de çık. Şimdi sizi kurutalım. Hemen şuradan. Böyle oh misler gibi koktunuz. Ay sen gel buraya. Üç gözlü tavuk. Seni bir güzel kurulayalım. Böyle dişlerimizi de fırçalayalım. Yemek yedik ya az önce. Şimdi dişlerimizi fırçalamamız lazım. Tavuğu fırçalamıyoruz tabii ki de. Saçlarını da bir tarayalım bubu. Tüylerini yani daha doğrusu. Oh misler gibi kok oldum bubu. Ha sifonu çekmemişiz. Sifonu da çektik. Şimdi ay ya, özür dilerim bubu, yanlışlıkla şey yaptım sana. Hadi elini de yıka. Yıkamışsın herhalde. Neyse. O zaman biz seninle ne yapalım biliyor musun bubu? Oyun oynayalım. Tavukçuk sen de... Aa, <laughs> oyun yeri burası değil. Ay kafam karıştı. Hadi oyun oynayalım. Sen de oynayabiliyor musun tavukçuk? Sen de şu tarafa geç. Sen hadi oynasan. Ne oynasak şöyle. Ama ben gerçekten oyun oynamak istiyorum bubu. Gerçekten bir oyun oynayalım bence.
50 para verdiler. Bu ne? Ha, odamızı değiştirebiliyor muyuz? Ben odamı da değiştir. Evet ya, odamızı değiştirelim bence. Yok, güzel değil. Ya az önceki oda çok güzeldi. Ben o odayı çok beğendim. Gitti ama. Neyse tamam. Şimdi biz bu boycum. Senle burada bir tane oyun seçelim. Hangi oyunu oynayalım senle biliyor musun Bubu? Bence Mars Kaşifi oynayalım. Bu da böyle Roblox gibi şey var. Neyse. O zaman şuradan çıkalım. Kaç kere zıplayabiliyoruz? 1, 2, 3. 1, 2, 2 kere. Pardon. Tamam, hadi gidelim hemencik Bubu. Ay seni hemencik öldürelim ha. Şuradaki yıldızları da falan da toplamamız lazım. He, bunu da şeyde öldürdük canavarı. Ejderha, ejderha mıdır nedir belli de değil. Mesela şuradan biz kapıyı açalım. Evet. Koruma çıktı. Bir de şu garip bir şey çıktı. Adını bilmiyorum. Buradan da bir... Ben oradan içeri girmek, oraya girmek istiyorum ama ben şu anda. Nasıl gireceğim ki? Çok uzakta. O kadar da çok zıplayamıyoruz zaten. Ya bir dakika, nasıl iki kere zıplamamız gerekirken sadece bir kere zıplayabiliyor. Ha, tamam. Ya. Üf, boş verelim arkadaşlar. Yoksa 2 saat uğraşacağız bununla. Hemencik buradan atlayalım hop. Ay Bubucuğum, sen bugünlerde çok akıllı olmaya başlamışsın sen galiba. Ha, ne dersin Bubu? Hadi böyle şey yapalım. Ha, buradan gidiyoruz herhalde. Evet, ben de orada 2 saattir girmeye çalışıyorum. E nasıl gireceğim ki ben buna? Alamam ki ben bunları. Neyse. Evet, maalesef giremedik. Onun için gidiyoruz. Bence bir aşağı inelim sizle. Heh, evet. Aa, şuradaki şeyleri de alalım bence. Ne dersiniz? Bence alalım. Hadi güzel bir şey çıksın ne olur. Ya yine şu koruma çıktı. Ben bunu sevmiyorum pek. Ama yani iş görüyor yani en azından. Hop, burada yuvarlanalım ve aşağıya indik. Aşağıya iniş yaptık. Bunları da aldık. Sıkışacağız burada. Ha. Bunları da kıralım. Şunları da kırdık mı? Aa, giremedik buradan. Şunları da bir kıralım. Bunlar kırılıyor ama ha. Neyse. Şu anahtarı alıp da çıkmamız lazım bence. Oh, hiç uğraşamam. Anahtarı alıp gideceğim. Açmayacağım. Evet. Şimdi buradan da geçtik. Bence bu oyun birazcık sıkıcı.